Başlayan günahın ucunun nereye kadar çıkabileceği bir şeyden bahsediyoruz. Anlatırlar ki şeytan yanında da böyle küçük şeytancıkları işte oturuyorlarmış, o onlara eğitim veriyor. Karşıda bir tarla var, tarlanın orada bir tane ağaç var. Ağacın orada hayvanlarını bağlamışlar tarla sahipleri. Başka tarlalara gitmesin, kendi tarlalarından yesin diye. Büyük şeytan diyor ki şimdi bunlarla onları birbirine düşürmek istiyoruz. Ne yapabiliriz? Hepsi bir fikir söylüyor. İşte şöyle edelim, böyle edelim. Yok, çok iş diyor onlar. Basit bir şey yapalım diyor. Bak ben size göstereyim diyor. Gidiyor. O hayvanların bağlı olduğu ağaca ipi, düğümü hafiften çözüyor. İlmeğini attırıyor. Tabii sonrasında hayvan bir iki çekince ip boşalıyor. Boşalınca hayvanlar diğer tarlalara doğru dağılmaya başlıyorlar. Onlar diğer tarlalara doğru dağılınca o tarlada çalışan erkekler bu tarladaki bayanlara hayvanları niye buraya doğru saldınız diye kızıyorlar, seslerini yükseltiyorlar. Oradaki çocuk hemen köye doğru koşuyor. Diyor ki baba, o karşıdaki amcalar annelerimize bağırıyorlar, onlara kızıyorlar falan. Erkekler hemen ya nasıl bizim hanımlarımıza onlar kızarlar, karılar, kadınlarımızla kavga ederler. Silahlarını alıp geliyorlar. Gelince kendi kadınlarıyla karşı tarlanın erkeklerini kavga halinde görünce hamiyetleri kabarıyor. İş artık tetik çekmeye dönüyor. Karşılıklı birbirlerini kırıyorlar. Ölenler oluyor vesaire. Bizim büyük şeytan arkasına yaslanıyor. Yanındakilere diyor ki şimdi hep de bana bulacaklar diyor. Ben ne yaptım ki diyor. Ben bir şey yapmadım, ne yaptım ki diye. Şimdi bunu niçin söylüyorum? Günahın düğümünü çözdüğümüzde bunun bizden beklendiği şekliyle, o yüzden Allah Azze ve Celle bize sıklıkla Hazreti Adem'i anlatır. Hazreti Adem'in anlatılması şöyle bir ideal örnek değildir. Yani bak hiç günah işlemeyin diye. Hazreti Adem günah işlemiş yanıyla değil, tevbe etmiş yanıyla Kur'an'da övülür. Çünkü günaha işleme doğallığı hayatın neredeyse yani sıradan yanına tekabül eder. Ama bunun ısrara dönüşmesi, özellikle işlenmesi, hani duyguların etkisiyle kişinin cehaletle işlediği kısımdan söz ediyoruz. Ama bunu aşan, bilince kavuşan, Yaradan'a karşı günah olsun diye işlenen veya günah da neymiş dedirten boyut korkunç bir fasıklıktan söz ediyoruz. Ama onun bir altındaki bu süreçte Hz. Adem aleyhisselam ve eşi, onlar da günahın kıyısına geldiler, günahı işlediler.
Diğer taraftan şeytan da günahın kıyısına geldi ve günahı işledi. Peki sonra asıl fark sonra ortaya çıkıyor. Çünkü buraya kadar her ikisi de aynı şeyi yaptılar. Biri yap denileni yapmadı, diğeri yapma denileni yaptı. Emir ve nehi bunlar denk şeylerdir. Yani yap şunu yapmıyor, yapma şunu yapmıyor. Biri pozitif, biri negatif gibidir. Bunu çok ayırt edemiyoruz. Dolayısıyla Hz. Adem'in de şeytanın da işlediği suç bu anlamda birbirine denk gibi. Fakat sonrası hani fasıklık neyi değiştiriyor derseniz, fasıklık her şeyi değiştiriyor. Günahkarlık hepimizde ortak olan, iyimizde kötümüzde, Hz. Adem'de ve şeytanda. Ama fasıklık şeytanda fasıklık ortaya çıktı. Cenab-ı Hak ona niçin bu günahı işledin dediğinde o cevabıyla fasıklığını ortaya koydu. Dedi ki halaktani min narin, beni ateşten yarattın ve halaktahu min tin, bunu çamurdan yarattın. Ma yekunu li en escuda li beşerin halaktahu min salsalin min hame'in mesnun. Benim çamurdan yarattığın bir beşere secde etmem olacak şey değildir dedi. Yani bu şey demek, sen önce ne emir verdiğinin farkında mısın? Yani ben niçin secde etmediğimi konuşmayalım. Sen niye böyle bir emir verdin? İstersen onu konuşalım. Ben olacak şey değil. Ben buna niye secde edeyim ki? Bu günah sonrası günahın, yani hudut koyan, emir veren yahut nehide bulunan Yaradan'a karşı dön kendi emrine nehyine bak. Niye yasaklıyorsun? Neyi var ki bunun? Bu fasıklık, fasıklığa doğru bir adım. فَفَسَقَ عَنْ اَمْرِ رَبِّ. Ve artık Cenab-ı Hakk'ın hükümranlık haklarına karşı kulun o hani çok irileşince, ayağı sağlam olunca patrona karşı beni atamaz düşünüyor. Ben buradan çıkarsam iş yeri çöker diye sanıyor. Benim sevgimden vazgeçemez diye düşünüyor. Aradaki hatır ve ilişki. Bu belki hayatta çoğuna sökebilir. Çoğu patron buna esir olabilir. Yutabilir. Peki der, ne yapalım? Belki eş yılların getirdiği birliktelikten ötürü peki dedirtebilir. Yani fasıklığı zorladığı halde aradaki yılların ilişkisi onun kendi hükümranlık hakkından vazgeçmeye onu cebredebilir. Hepimiz zayıf insanlarız çünkü. Ama içten onu yakabilir. Yani bu kadar yıl sonra eşinin ona yaptığından ötürü Gençlikte olacaktı ki dedirtebilir içten içe ama şu an çaresiz kalabilir. Yahut işte o eleman 40 sene sonra artık CEO'su olmuş, yani patrona rağmen bazı operasyonlar yapıyor. Yapma dediği halde de yaptıkları oluyor. Ama yani onu çıkarmayı işten göze alamıyor. Şimdi çıkarırsak çoğu şeyi o biliyor diyor yani. Bizim şu an bilmediğimiz pek çok ilişkimizin içerisinde biraz gebeyiz maalesef. Bu dünyadaki her şeyde olabilir. Çünkü hiçbirimiz kendi kurduğumuz işte olsa, kendi kurduğumuz ailede olsa, çocuklar bizden peydahlanmış da olsalar mutlak bir egemenliğimiz yok. Ama bu asla alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle'ye bağışlayın tabirimi sökecek bir şey değil. Ne kadar onunla iyi olursak olalım, biz onun kuluyuz. Ona, Allah Azze ve Celle'ye hiçbir şeyi dayatmaya, diretmeye, onun üzerine bir gölge gibi egemen, o mutlak egemenliğine, saltanatına, üzerimizdeki kahrına bizim öyle baş kaldırıya benzer bir şeyimiz. İşte bunu iblis yaptı. İblis böyle bir şey yaptı, Cenab-ı Hak asla affetmedi. O yüzden bazıları Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın Resulullah'a hani yapmadı ama yaparsan diye ifade edip yaptığın takdirde diye koşullu bir kipte sonucunu böyle oraya koymasından böyle irkiliyoruz. Bazen ilk okuyunca diyor ki hocam biraz sert değil mi Allah Azze ve Celle peygamberine? Yani yaparsan o zaman ziyan ettin gitti, bitti her şey demektir diyor. لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Amellerin iptal olur ve sen ziyan edenlerden olursun. Bu kadar basit mi ya Rabbi? Evet. Yani Cenab-ı Hak diyor ki bu hudutlar, bunlar ilerli hudutlar. Ben sana bundan çok önce tampon bölge öncesi yerlerdeki bilinçli bilinçsiz arzularına rağmen kendini tam kontrol edemediğin, zevkine, heyecanına girip çıktığın yerlerdeki düşe kalka şeylerin hepsini bağışlanma dilediğin takdirde açık çek vermişim. Bağışlayabildiğime dair. Ama sen şu anda yani kaldır şu yasağı deme yerindesin. Sen şu anda benim yaratma, yaşatma, Allah Azze ve Celle'nin onun ilahlık hakları hususunda. Yani şeytan ne hakkına yeni bir varlık yaratıyorsun? Yaratamazsın, biz bizde iyiydik misali Cenab-ı Hakk'a başkaldırısı. Ona benden saygı duymamı isteyemezsin. Bana ve ona farklı bir rol biçemezsin. Şu anda çoğu insan, dünyada şeytan çoğu insanı hayatta Cenab-ı Hakk'ın onu sınamak üzere ona biçtiği rol üzerinden Allah'a isyana davet ediyor.